Allah'ım bıçak kemiğe dayandı. Bütün sebepleri hallaç pamuğu ettim. Ama ihtiyacımın karşılığını bulamadım. Bitti bitti. Bitti. Bütün sebepler bitti. Neleri denediysem de sevdiğime kavuşamadım. Neleri denediysem de şu hastalığıma şifa bulamadım. Neleri denediysem de şu borç batağından kurtulamadım. Neleri denediysem de şu filanca illetten kurtulamadım. Neleri denediysem de şu peşime takılmış üç tane düşmandan kurtulamadım. Neleri denediysem de o düşmanlar kurban olsun daha beter düşman nefsimden kurtulamadım. Bu çaresizlik bıçak kemiğe dayandı. Artık sebeplerin hiçbir hükmü kalmadı duasının adı nedir? Izdırari dua. Bu dua nice sultanları tahtından etmiş. Çünkü niceleri, nice böyle hükümdarlar, nice yöneticiler zulmetmişler. O mazlumlar da çaresiz kaldığından bu duayı etmişler. Hangi duayı? Izdırar duasını. Bu da gayretullah'a dokunmuş, derdest etmiş hepsini. Allah Allah.